Şöyle bir şey ifade edebilirim. Örneğin bir insan gidip, bir çalışan gidip bir pers- personel hesabı açmak istiyor. E sözleşme önüne geliyor on yaprak. Okumaya zamanı yok ki adam vatandaşın. Bunun sadeleştirilmesi gerekiyor. beş maddede sadeleştirebilir. Kardeş şu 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 haklardan. Banka ne yapıyor? O hak, e, vatandaştan alacağı hakları gizli yerlere koyup on yaprağı vatandaşın önüne seriyor. E, bunları okuyacak zamanı yok ki. Bankalarda ana baba günü. Yani o kurumun, devletin bankacılık düzenleme kurumunun on maddelik şeffaf şekilde vatandaşın mağdur olmayacak şekilde düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum yani. Başka yerlerde de mesela eğer vatandaşın okuma yazma seviyesi düşükse vatandaşın yanında onay e, ilkokul, ortaokul veya lise dengesi altındaki e, diplomalı insanlarda da eğitim seviyesi yüksek olan imza yetkisi e, eşlik etmesi lazım. Vatandaşı boş kağıda evrak, evraklara fiş, e, imza atmaması lazım. Bankaya gittiklerinde, herhangi bir notere gittiklerinde o anda imza atmak zorunda değiller. Ayakları sen bana ver diyebilirler. Madem ki bu kadar teferruat var. Ben eve gideyim, hepsini okuyayım. Yarın olur size geri getiririm. O zaman onaylarız. Yani bu da vatandaşın mağdur olduğu bir başka bir durumdur bence.
Ee, geçmiş dönemlere göre e, yani sözleşmeleri güncellenmesi lazım. Özellikle bankalar sözleşmelerde e, okumadan imza atıyoruz. Özellikle birçok sözleşmelere insanlar imza atarken neye imza attığını bilmiyor. Dolayısıyla bunların daha güncel, şeffaf ve okunabilirliği özet haline gelmesi lazım. Çünkü sayfalarca okuma zamanı yok. Ya insanlar diyor ki işte bu buranın sözleşmeyi o anda imzalamak zorunda kalıyor. Mecburi imzalar var. Örneğin e, bazen bu elektrik kurumu olur, banka olur, telekom olur. E, Birçok noktada önümüze çıkan sözleşmeler var. Aslında bu sözleşmelerin içeriğinde çok insanların algıladığı bazı e, cümlelerin değişik anlamlara geldiğini ve özellikle bunların e, önüne geçilmesi için devletin özellikle meclisten bir karar alması lazım, milletvekillerinin.
İnsanlar öncelikle halkımız okumaya üşendiği için bu maddeleri, bu sözleşmeyi tam olarak okumuyorlar. Okumadıkları için de bilmedikleri, daha doğrusu ya da bilseler onaylamayacakları şeye onay vermiş oluyorlar. Öncelikle halkımızın e, okuma bilincini geliştirmesi, okumaya kendisini alıştırması, yani kısaca okumaya üşenmemesi gerekiyor. Önündeki maddeyi neticede kendi bilgisi, şahsi bilgileri için olduğu için Okuması, anlaması, ona göre bir onay vermesi lazım. Müşterilerin de bu bankaların sunmuş olduğu sözleşmedeki şartları bankalarla görüşüp bir istişareden sonra kabul etmesi gerekiyor. Bankaların da sözleşme metinlerini daha açık bir şekilde yayınlaması gerekiyor. Devlet de bankalara bu tür sözleşmeleri daha açık, daha insanların anlayacağı, daha uygun anlayacağı bir dilde yaparsa eğer kafalarda soru işaretinin kalmayacağına inanıyorum.
Mesela örneğin bankadan bize herhangi bir kredi kartı ya da bir kredi çekimlerinde biz habire imza atıyoruz. E bu hakikaten bu şeylere biz bakmıyoruz yani bu ana sözleşmelerin şeyine, evet, şekline bakmıyoruz. E, mesela kredi kartında bir kredi kartı olayında ben kendime söylem yaptım yani. Sonradan bana bir borç falan çıktı. E, sözleşmede şey varmış diye siz bir e, şey ya sigorta bir sigorta şeyine yapmışsınız. Oradan bir bir miktar param gitti yani. E, o parayı da alamadık. E, tabii ki insanlara daha açık bir e, bilgi şey verilebilir. Yani insanlar daha bilinçli olur. O zaman bu durumlarla karşılaşmazlar.